Söz vereceğim. Bir Ali Cihan Bey'e söz vermek istiyorum. Sizin görüşünüzü alayım. Hemen size döneceğim hocam.
Merhaba, ismim Ali Cihan Aslan, inşaat mühendisiyim. Bence şu an bu konuların tamamını tartışıyor olmamızın en önemli nedeni yıllardır mevcut siyasi iktidarın bu konuyla ilgili çok net, çok keskin bir şekilde taraf olması. Hatta Sayın Cumhurbaşkanımızın bir söylemi vardı. Dinini bilen, kinini bilen dindar nesiller yetiştireceğiz diyordu. Bunu söyledikten sonra bu beklenen tepkiyi toplumdan tam olarak alamadı. Hatta tam aksine tepkiler oluştu diyebiliriz. Yani bir anket yapılsa 2000 yılı sonrası doğan genç insanların düşünce yapıları araştırılsa ve sonuçlar objektif olarak ortaya çıkılsa ateizmin, deizmin son derece yaygın olduğunu göreceğiz. Burada mevcut siyasi iktidar bu kadar keskin bir şekilde işte dindar nesil yetiştireceğiz şeklinde bir dayatmayla konunun üzerine gitmeseydi bu kadar toplumda kutuplaşma olmazdı diye düşünüyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Hocam hemen size döneyim. Hazır sizi şey yapmışken. Şimdi bu arada bir düzeltme yapayım. Demin 79 yılında milliyetçiler ifadesini kullanırken Fatih Camii İmamı dedim, değil aslında. Orada İslam Cenah'tan Metin Yüksel'i katlettiler. Öyle bir detay önemli. Şimdi bu konuşmanın başında da Türkiye'de özel